Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, Eğitim Kenti Karabük projesi kapsamında Esma Hanım'la birlikte hazırladığımız Edebiyatçılarımız ve Eserleri konulu bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Önce yarışmacı öğrencilerimizi davet edeceğiz.
Ona Nagihan Nisaoğlu, Yusuf Selim Eser, Yağmur Yurt.
on B Süheyda Altınöz, Ahmet Soner Balcı, Hayriye Melek Ünlü.
on C Yusuf Aşkın, Başak Bulut, Yiğit Özdağ.
on D sınıfı Mert Karagöz, Berra Altan, Batuhan Kaya. Evet, Osman Bey'e de bir alkış alalım. on B, on C ve on D.
Süre otuz saniye arkadaşlar. Önünüze kağıtları yazacaksınız. Büyük harflerle ve seyircilerimiz de yazımlarınızı görsünler. Birinci sorumuz, Tanzimat döneminin en romantik şairidir. İlk tarihi romanımızın da sahibidir. Kimdir bu yazarımız?
Sanırım bitti. Evet, ona görelim cevabınızı. Namık Kemal, Namık Kemal, Namık Kemal, Namık Kemal. Dört doğru cevap. Evet, ikinci soruyu okuyorum. Nabizade Nazım bu romanında köyü ve köylüyü anlatarak bir ilke imza atmıştır. Bu romanın adı nedir?
Yazdınız galiba. Ona Karabibik, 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 Karabibik. Dört doğru cevap. iki yüzden fazla roman ve hikaye yazarak halkı bilinçlendirmeye çalışan, yazı makinesi olarak da nitelendirilen ilk macera romanımızın sahibi yazarımız kimdir?
Tamam herhalde. Tamam değil mi arkadaşlar? Evet ona. Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi. Yine dört doğru cevap. Dördüncü soru. Kurtuluş Savaşımız ile ilgili pek çok roman yazılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nı doğrudan anlatan ilk romanımızın adı ve yazarını yazınız.
Ona Ateşten Gömlek Halide Edip, Ateşten Gömlek Halide Edip, Ateşten Gömlek Halide Edip, Ateşten Gömlek Halide Edip. Dört. Güzellemeleriyle ünlü, Toroslar'da gezgin olarak yaşamış, sevgilinin adını şiirlerinde ilk o kullanmıştır. Kimdir bu halk şairimiz?
Tamam galiba. Evet. Karacaoğlan, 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 Karacaoğlan. Yine dört doğru cevap. Bak beşinci soruda eşitlik bozulmadı. Evet, altıncı soru. Sivas'ta bir ayaklanmaya katıldığı için idam edilen, hem dini hem de din dışı konularda şiir yazan, nefesleriyle ünlü tasavvuf şairimiz kimdir?
Evet, hazırsınız galiba. Pir Sultan Abdal, on B, Pir Sultan Abdal, Pir Sultan Abdal, Pir Sultan Abdal, dört B. Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesi olan alegorik eserin adı nedir ve kim yazmıştır?
Evet. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip. Evet. Kutadgu Bilig, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip. Yine dört doğru cevap. Sekizinci sorudayız. Şiirlerini Azeri Türkçesiyle yazmış, divan şiirinin en lirik şairidir. Eserlerinde mecazi aşktan ilahi aşka geçiş söz konusudur. Kimdir bu on altıncı yüzyılın dev şairi?
Hazırız galiba. ona Nedim, on B Fuzuli, on C Fuzuli, on D Fuzuli. Cevabımız Fuzuli.
Nedim kaçıncı yüzyıl şairiydi? Evet, on sekiz, değil mi?
Ferman padişahın dağlar bizimdir, ölen ölüm, kalan sağlar bizimdir diyerek devletin verdiği kararlara baş kaldıran on dokuzuncu yüzyıl halk şairi kimdir? Ona Dadaloğlu, on B Dadaloğlu, on C Dadaloğlu, on D Dadaloğlu, dört
on ciltlik dev eseri Seyahatname'de elli yıl boyunca gezdiği Anadolu, Balkanlar, Kafkasya ve Orta Doğu'yu anlatmıştır. Kimdir bu yazarımız?
Ona Evliya Çelebi, on B Evliya Çelebi, on C Evliya Çelebi, on D Kaşgarlı Mahmut.
on soruyu tamamladığımızda on B ve on C sınıfı yüz puanla, on A ve on D doksan puanla devam ediyor.
Küçük yaşta iki gözünü de kaybeden, oyalanmak için saz çalmaya başlayan ve benim sadık yarim kara topraktır diyen halk şairimiz kimdir?
Evet, bakalım cevaplara. Aşık Veysel, Aşık Veysel, Aşık Veysel ve Aşık Veysel doğru cevap. on ikinci soru. Alanya Bey'in oğluyken tüm servetini bir kalemde silip şeyhine kırk yıl hizmet eden tasavvuf şairimiz kimdir? Bir eserini söylüyorum, Vücutname. Bir diğer eseri de Gevhername.
Kaygusuz Abdal, Kaygusuz Abdal, Kaygusuz Abdal, Kaygusuz Abdal, dört. Paşaları, devlet adamlarını, anasını, babasını, sevdiğini dahi hicveden, sonunda hicivleri yüzünden hayatından olan divan şairimiz kimdir?
Evet, bakalım. Nef'i, Nef'i, Nef'i ve Nef'i. Dört doğru cevap. En çok şiir bırakan halk şairimiz kimdir?
Evet, cevapları görelim. Aşık Ömer, Aşık Ömer, Aşık Ömer, Aşık Ömer, dört, dört.
Türk Edebiyatı'nın ilk yerli romanının adı nedir? Yazarı kimdir? Cevapları görelim arkadaşlar. Evet, Taşkı Talat ve Fıtnat, Taşkı Talat ve Fıtnat, Taşkı Talat ve Fıtnat, Taşkı Talat ve Fıtnat. Dört.
Ateşten Gömlek adlı romanın iki baş kahramanının isimleri nedir? Üç tane biliyorsunuz, biz ikisini istiyoruz.
Evet, görelim cevapları. Peyami İhsan Ayşe, Ayşe Peyami, İhsan Peyami, Cemal Peri, Per, Perivaş. Per, Periveş yazmak istemiş herhalde. Üç tane doğru, D grubunun doğru değil. Tazarruname adlı süslü nesrin ilk örneğinin yazarı kimdir?
Evet, kaldıralım cevapları. Birlikte kaldırıyoruz arkadaşlar. Kaldırın siz de. Sinan Paşa, Sinan Paşa, Sinan Paşa, Kaygusuz Abdal. Yine üç doğru cevap. Dili diğerlerine göre daha ağır olan, ayet ve hadislere çok yer verilen geçiş dönemi eseri ve yazarını yazınız.
Evet arkadaşlar, Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki, Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki, Atabetül Hakayık, Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki dört doğru cevap. Beşi, beşi soru. Beşi, beşi değil mi? Muhakemetül Lügateyn adlı eseriyle Türkçe ve Farsçayı karşılaştıran, Türkçenin daha güzel, daha zengin bir dil olduğunu kanıtlayan yazarımız kimdir?
Tamam sanırım. Evet. Ali Şir Nevai, Ali Şir Nevai, Ali Şir Nevai. Dört doğru cevap. yirminci soruya geçeceğiz. on D biraz geride kaldı. yüz altmış puan, on A yüz seksen puan, on B C yüz doksan puanda. Belki de bu final sorusu olur, bilmiyorum. Marifetname adlı ansiklopedinin eserinin sahibi kimdir?
Evet, cevaplarımızı görelim. Erzurumlu İbrahim Hakkı, Erzurumlu İbrahim Hakkı, Erzurumlu İbrahim Hakkı, Erzurumlu İbrahim Hakkı. Dört doğru cevap. Şimdi arkadaşlar şimdi on B ve on C'yi yarıştıracağız. Mecburen. Sebk-i Hindi akımının en önemli temsilcisi kimdir?
Tamam, bakalım. Evet, on B. Şeyh Galip. Şeyh Galip yine iki doğru cevap. Rubai nazım şeklinin dünya edebiyatındaki en önemli temsilcisi kimdir? Tamam mıyız? Evet, on B. Ömer Hayyam. Ömer Hayyam. Eşitlik bozulmuyor bir türlü.
Şikayetnamesiyle ünlü hiciv şairimiz kimdir? Evet, cevaplarımız Fuzuli, Fuzuli.
Kağıdınız mı bitti? Kağıt var mı fazla? Ona siz verin yavrum. Siz oraya verin.
Şunu da alabilirsiniz. Şöyle bir şey var, bu son soru olsun bence hocam. İki tane birinci olsun olmazsa. Eğer eşitlik bozulmazsa. Ne dersiniz? Değil mi? Hayır mı onca? <laughs> Soruyorum arkadaşlar. Şimdi üç tane cevap isteyeceğim ama dikkatli dinleyin. İlk çeviri romanın adı, yazarı, çevirmeni. Evet, cevaplara bakıyoruz. Telemak, yazarı Fenelon, çeviren Yusuf Kamil Paşa. Evet, Telemak, Fenelon, Yusuf Kamil Paşa. Yine iki doğru cevap. on B ve on C sınıflarını yüksek bir alkış bekliyoruz arkadaşlar. on A ve on D'yi de tebrik ediyorum. Yarışmaya katıldıkları için. Bence hepsi çok değerli, çok bilgili öğrencilerimiz. Tekrar bir alkış hepsine birden. Şimdi biz bir sınıf birinci olur diye üç tane kitap ayarlamıştık arkadaşlar. Esma hocamız üç kitap daha almaya gitti. Kitabımızın adı Kemal Sayar'dan Merhamet. Niye bunu seçtik arkadaşlar? Çünkü şu günlerde tüm insanlığın en çok ihtiyaç duyduğu şey merhametli yürekler. Bir de şunu söylemek istiyorum. Merhametsiz bilgi insanlığa çevrilmiş silahtan başka bir şey değil bence. Yani bizim hoca amacımız, biz şimdi bilgi yarışması yaptık ama bilgili çocuklar yetiştirmek değil sadece. Merhametli ve bilgili bir insan olabilmek, şahsiyetli insanlar yetiştirebilmek. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize hediyelerini dağıtıyoruz. Hocam fotoğraf çektirelim hep beraber. Öğretmen arkadaşlarım, Müdür Bey, Osman Bey, sizlere davet ediyorum lütfen. Hocam buyurun. Olmaz. Bilgin Hocam, Mevhibe Hocam, Nezih Hocam, Ayten Hocam buyurun lütfen. Hep beraber bir fotoğrafçı çocuklar gelin şöyle size artık.